Turnuvayı ne yapacağız? Adam yarına cevap bekliyorum dedi.
Ya Sinan, biz neredeyiz, sen neredesin?
Gerçekten Sinan ya.
Onu düşünürüz ama bundan sonra kimse benden habersiz bir şey yapmaya kalkmayacak. Her ne yapacaksak iki defa düşüneceğiz, anlaşıldı mı? Sen de gözünü kitaptan ayırma.
Bazıları üç kere düşünse de sonuç değişmeyebilir hocam.
Oğlum!
Ama ne yapayım?
Tozkoparan, tozkoparan. Var mı ondan uzağa atan? Yok.
Yarın sabah rahat ayakkabılar giyin. Sizi biraz zorlayacağım.
Ben de seni bayağı zorlamışım anlaşılan. Ama sen de tam gününde pes ettin ya. on sekiz yaşıma kadar açmayacaktım o kumbarayı ama... Bugün açacağız gibi görünüyor. Yapacak bir şey yok. Eve kadar idare et bari emektar. He? Ne dersin, ne dersin? Geleceğimi harcıyorum resmen ya. E bugün de böyle atlattın Asya'cığım. Bakalım sonra ne yapacaksın?
Temrenli'nin en bezgin pençeleri. Pandaları bile sizden daha atletiktir. Dik durun.
Pençe konuşuyor, iyi dinle, geliyor nasihatin kralı. Acımak yok, yok. Affetmek hiç yok, yok.
Çek karnını. Omuzları kaldır. Siz böyle bu duruşla çöp bile atamazsınız. Sen ve sen. Geç. Yek. Dü. Se. Car. Penç.
Oğlum, sen mi yayı çekiyorsun, yay mı seni çekiyor belli değil. Bu nasıl ok atmak? Geç. Bana bakın. Mavi Ay'ın iyi olduğu tek şey okçuluk. Eğer onları geçemezseniz karışmam. Attığınızı vuracaksınız. Pelin, Bora.
Üzgünüm Pembiş. İttifak kurmuş olabiliriz. Ama bu konuda senden bayağı iyi.
Göreceğiz bakalım.
Yek. Dü. Se. Car. Penç. Vay. Fena değil. Nasıl oldu bu?
Günde üç yüz atışla. Senin anlayacağın Haluk Hoca'nın en sevdiği şeyi yaptım. Çalışmak, çalışmak, çalışmak.
Hesap sorar herkese. Bundan şüphen mi var? Yek, dü, se, çar, pençe. Yek, dü, se, çar, pençe. Pençe. Sana bir şey söylüyor. Saldır, yardır, acıma diyor. Rakibine merhamet, bize ihanet. Kazanmanın yolu buradan geçiyor. Yek, dü, se, çar, pençe. Yek, dü, se, çar, pençe. Yek, dü, se, çar. Yek, dü, se, çar, pençe. Yek, dü, se, çar, pençe.
Asya'ya gıcıklığından okçuluk şampiyonu olacaksın ha.
Aferin. Sizi boşuna pençezen yapmamışız. Bu turnuva çok önemli. Şımarmak yok. Haluk Hoca'nın en sevdiği şeye devam.
Sen hiç merak etme Cenk. Öfkeyle kalkıp kazançla oturacağız.
Öyle değil ama neyse. Bir şey soracağım. Sen Mavi Ay'ın turnuvaya katılacağından nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Başka şansları yok. Görürsün.
Asya, ayakkabılar yıkılıyor yalnız.
Kumbaram da öyle.
Efendim?
E, yok bir şey.
Sizi bilmem ama ben bu turnuvanın lüzumsuz olduğunu düşünüyorum arkadaşlar.
Katılıyorum. Onlar adil dövüşmeyi bilmezler.
Bence eğlenceli olabilirdi.
Ben bütün masrafları ödeyeceğim demesine bir yükseldim.
Ben de bizi affetmesine yükseldim. Bu adam iyi mi kötü mü ben bir türlü anlayamadım arkadaş.
Daha dün hocalarının sözünü dinlemediği için başı derde giren çocuklara göre bayağı neşelisiniz. Az kalsın başını belaya sokacak olanlar da var tabii. Bakın buraya. Burada saldırıyı değil, savunmayı öğreneceksiniz. Su gibi olacaksınız. Su öfkelenmez. Su korkmaz. Her girdiği kabın şeklini alacak kadar yumuşak, dağları delecek kadar sert olacaksınız.
Hocam ya, siz anlatırken dövüş bile kulağıma güzel geliyor. Biliyorsunuz ben dövüşten pek hoşlanmıyorum. Ama her kız kendini savunmayı öğrenmeli.
Kesinlikle.
Hocam iyi diyorsunuz, hoş diyorsunuz da dans ederek mi kendimizi savunacağız? Çünkü böyle ancak rakibimizi güldürerek etkisiz hale getirebiliriz.
Dans ederek mi? Geç bakalım. Saldır bana.
Hocam.
Saldır oğlum.
Hocam bu çok iyiymiş. Bir daha yapalım.
Formunuz mükemmel olana kadar vuruş çalışmak yok. Önce mükemmel olmalısınız. Hadi bakalım.
Merak etme kardeşim. Sabreden Sinan muradına kavuşur inan.
Haydi. Adım adım gidelim. Önce sol. Sol blok. Sağ ayağı geri çekerken sol blok. Yarım daire. Şimdi sağ blok. Aynı şekilde. Kol indirme. Bir, iki, üç. Bravo. Olacak Elif. Şimdi hızlı. Sol. İkinci hareket. Üçüncü hareket üç kademe. Kolunu aç, it, vur.